Bir hakikat, sen o gemide bir dümencisin. Ey insan! Hayatın ağır yüklerini omuzuna alıp zahmet çekme, hayatın geçiciliğini düşünüp hüzne düşme, yalnız dünyevi önemsiz meyvelerini görüp dünyaya gelişinden pişmanlık gösterme. Belki o vücut gemisindeki hayat makinesi Hayy-i Kayyum'a aittir, masraflarını ve gereklerini o tedarik eder ve o hayatın pek çok gayesi ve neticeleri var ve ona aittir. Sen o gemide bir dümencisin. Vazifeni güzel gör, ücretini al, keyfine bak. O hayat gemisinin ne kadar kıymetli olduğunu ve ne kadar güzel faydalar verdiğini ve o geminin sahibinin ne kadar cömert ve merhametli olduğunu düşün. Mutlu ol ve şükret ve anla ki vazifeni dürüstçe yaptığın vakit o geminin verdiği bütün neticeler bir cihetle senin amel defterine geçer, sana bir baki hayat temin eder, seni ebedi ihya eder.